Yapacağız. Bu güzel dostlarla beraber geldiniz buraya. Tekrardan biz hoş geldiniz diyoruz dostlarımıza. Size de hoş geldiniz diyoruz. Şöyle yerimizi alalım. Şöyle başkanım. Evet, tabii sizleri bizlerle buluşturan, vesile olan değerli sanatçı dostumu ben çok güçlü alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum. O güzel alkışlarınız Özcan Burcalı için gelsin.
İstemem ki taşlı dünya güzeli, sensin elbet bu gönlümün özeli. Sana sevdam şimdi değil ezeli, ben ölmüşüm senden ayrı gezeli. Ben ölmüşüm senden ayrı gezeli. Yüreğimin başı yangın yeridir, beni yakan yar zalimin biridir. Geziyorum sanma bu can diridir, bu dert beni erim erim eridir. Yüreğimin başı yangın yeridir, beni yakan yar zalimin biridir. Yaşıyorum sanma bu can diridir, bu dert beni erim erim eridir.
Cellat değil vah beni, nazlı yarmış cellat değil vah beni. Yüreğimin başı yangın yeridir, beni yakan yar zalimin biridir. Geziyorum sanma bu can diridir, bu dert beni her merim eridir. Yüreğimin başı yangın yeridir, beni yakan yar zalimin biridir. Geziyorum sanma bu can diridir, beni her merim eridir.
Vay vay. Hemen şöyle alayım. Alkışlar güzel bugün. İnsanlar güzel, her şey çok güzel. Evet, ilk defa biz programımızda Kars, Ardahan, Iğdır derneklerini ağırlıyoruz. Dernek Başkanımız İhsan Yılmaz da aramızda bugün. Başkanım hoş geldin diyoruz. İkinci bölümde burada inşallah. Evet Özcan'cığım, duygularını, düşüncelerini almak istiyorum. Ekin TV'ye çıkmış mıydın daha önceden?
Yok Servet abi, bu benim Ekin TV'den ziyade ilk canlı yayın programım. Öncelikle ben Ekin TV ailesine ve Servet Şahin'e, özellikle de İsmail İskender'e vesile olduğundan dolayı buradan çok selam ve saygılarımı gönderiyorum. Teşekkür ederim. Ayrıca tabii ki beni burada yalnız bırakmayan, bunların hepsi benim ailem aynı zamanda. Hepsi ailem yani. Annem, babam, akrabalarım, abilerim, büyüklerim, küçüklerim. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Eksik olmasınlar, var olsunlar, sağ olsunlar.
Vallahi süper, harikasınız. Alkışlar güzel, her şey çok güzel. Geniş.